Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz ve bugün sizlerle beraber Fenerbahçe'de transfere çok yakın olan isimleri Fenerbahçe'ye transfer edip bakalım nasıl olacaklar, yani başarılı olabilecekler mi bunu göreceğiz. Hocamız İsmail Kartal, zaten biliyorsunuz ki yani İsmail Kartal geldi ve Fenerbahçe'mizde de giden oyuncuları ben gönderdim. Gelen oyuncuları da getirdim. Mesela burada Ryan Kent var. Burada da Edin Dzeko var. Daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın ve yorumlarda da belirtirseniz çok ama çok mutlu olurum. Fenerbahçe'de çok fazlasıyla konuşulan isimler var. Bu isimleri bakalım takıma getireceğiz. Yani takıma getirdikten sonra nasıl bir katkı sağlayacaklar, nasıl bir şey yapacaklar hiçbir fikrim yok. Ve evet, Cuadrado takımımıza katıldı. Mert Müldür takımımıza katıldı. Ve Rodrigo Becao takımımıza katıldı. Ve Ivan Perisic takımımıza katıldı. Ve Stefan De Vrij takımımıza katıldı. Belki de Fenerbahçelilerin en çok beklediği oyuncu şimdi takımımıza kattık. İnşallah gerçeklere gelir. Ve Umut Nayir takımımıza katıldı. Evet arkadaşlar, söylentilerle kurduğum kadroda gördüğünüz gibi kalecimiz Livakovic oldu. Sağ bek Ferdi Kadıoğlu yaptık. Stoperler Becao ve Steven De Vrij. Sol bek Ivan Perisic. Orta sahalar Mia Zayt, Willian Arao. Sağ kanat Cuadrado. Falan bir kadro oldu. Yani yedeklerde işte Joao Pedro'sundan tutun Luan Peres falan filan herkes var. Rossi var. Mert Müldür yedek. Şöyle yedeklerimizi de bir düzenleyelim. Batshuayi falan da var. Herkes var yani. Umut Nayir bence alınmaması gereken bir oyuncu. Yani tamam, kötü topçu olmayabilir. Milli takımda da güzel oynuyor. Ama yok yani, bence olmaması gerekiyor. Bakalım bu kadroyla şey alabilecek miyiz? Hem ligi hem konferans ligini. Yani evet, bu arada bir oyunda bir sorun oldu. Yani yıldızlar karmasını bakalım oyun kaldırabilecek mi? Gerçekte böyle bir kadro olsa şampiyon olamama ihtimali bence çok çok düşük bir kadro. Evet, bir şöyle simüle edelim. Konferans liginde karıştırdım her şeyi ve grupları böyle yaptım. Hoffenheim falan filan var. Ve evet, Ocak ayına doğru bir gidelim. Şu Galatasaray maçından sonra direkt Ocak ayına geçeceğiz. Video çok uzun olmasın. Ama şu Galatasaray maçını merak ediyorum. Evet, Galatasaray derbisine bakalım. Kendi evimizde Kadıköy'de bu kadroyla Galatasaray'a ne yapabiliriz? Bir berabere kaldık. Evet, sezon sonuna geçelim. Yani yarı sezona geçelim. Ve evet arkadaşlar, yarı sezona geldik. Evet, çıkıyoruz. İsmail Eagle hocamız. Bakalım neler yapmış.
Ve ligde oha üçüncüyüz. Ama maç azıyla ikinci say kendini yani direkt, ama anlamadım yani niye böyle olmuş. Türkiye Kupası'nda Karagümrük'le eşleşmişiz. Konferans Ligi'nde gruptan lider çıkıp kimseyle eşleşmemişiz daha. Ama üçüncü olmamıza çok şaşırdım. Ara ile Becao oynamamış. Evet, Attila Szalai'yi oynatmış. Yani Ryan Kent oynuyor. Oynamıyor. Cuadrado düşmüş. Yani kadro fena değil aslında. Kötü değil ama Ara oynamamış. Crespo'yu oynatmış. Tamam, o da olur. Burada Zaha'yı oynatıyor büyük ihtimal. Burada da Pedro'yu oynatıyor. Tamam ya, böyle oynatalım. Bir şey olmaz. Ryan Kent yedek kalsın. O zaman Konferans Ligi maçımıza gidelim. Sonra ben videoyu açarım. Hajduk Split maçına geldik. Son 16 turunda Hajduk Split'le eşleştik. Bakalım Becao hala da oynamıyor. Şöyle bir quick sim diyelim. Deplasmanda bir Hajduk Split'i yenelim artık. 2-0 rahatız. Ryan Kent girmiş, sakatlanmış. Sonra çıkmış zaten. 45'te girmiş. 67'de çıkmış. Zaha 2 tane atmış. Zaha çok kaliteli, çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Fener'e gelse çok fazlasıyla iş yapar. Yani şöyle söyleyeyim. Zaha ligde bir tane takıma gelsin yeter. Ben Zaha'yı izlemek istiyorum çünkü. Galatasaray'mış, Beşiktaş'mış, Fener'miş hiç önemli değil. Bir tane takıma gelsin, o benim için yeter. Tabii Fener'e gelmesini isterim ama herhangi bir takıma gelse de yeter. Skip diyelim. Hemen maça doğru geçelim. Bakalım Ryan Kent sakatlığı sürüyor mu? Yok, sürmüyor. Devam ediyor. Oynayabiliyor yani. Tamam, takımımız gayet iyiyiz. Gayet sağlamız. Şöyle quick sim dedik. Zaha'nın golleriyle devam edelim. 1-0 yendik. Zaha. Evet. Zaha'nın golleriyle devam edelim dedim. Zaha attı. 3-0. Hajduk Split'i geçtik. Şimdi çeyrek finale gidelim. Ve çeyrek finalde Atalanta geldi. Atalanta'yı şimdi bir bakalım yenmemiz gerekiyor. Stadio Clasico'dayız. Atalanta'nın kadrosunda Deulofeu var, Muriel var, Koopmeiners var. Coates, Moates var. Tamam, bizim kadromuz da sağlam. Quick sim dedik. Haydi Zaha, haydi Dzeko. 2-1 Wilfried Zaha ve Edin Dzeko. Allah kahretmesin. Haydi Zaha, haydi Dzeko dedik. İkisi de attı vallahi. Muriel, Deulofeu, Ederson var bu sefer ofansif orta sahada. Merih Demiral var. Ve haydi ikinci maçımızı Zaha ve Dzeko, Batshuayi falan hepsini atsın. 1-1. Lincoln Enrique. Onlardan da Muriel attı. Atalanta'yı geçtik. Atalanta'yı geçmeyi başardık.
Lille var. Elche var. Leicester City var. Yani Elche gelse iyi olur. Elche gelse çok çok iyi olur. Lille gelmiş. Yani neredeyse en zor takım geldi. Lille. Kimler varmış? Bamford, Bayo, Timothy Weah galiba. İki tane Gomez var orta sahada. Yani çok iyi kadroları yok gibi görünüyor. Tanımıyoruz yani çoğunu. Haydi bakalım. Biz Zaha, Crespo. 2-1. Joao Pedro ve Edin Dzeko. Miyazaki kırmızı kart görmüş. Sorun mu? Yani sorun gibi. Çok sorun değil. Yok ya, çok sorun değil. Takımımız iyi oynuyor. Ama ligde bir türlü olmuyor. Gidemiyoruz yani. Beşiktaş maçını çok merak ettim, acaba kaç kaç bitti diye. Evet, ikinci Lille maçına geldik. Beşiktaş maçını 2-1 yenmişiz. Şimdi skip diyelim. Şuradan hemen bir Zayt'ı kimle değiştirebiliriz? Arao çok defansif olur. Ama Zayt'ı böyle koyup Crespo'yu böyle koyup Arao'yu buraya atabiliriz. Bence takımda defansa bir, evet, Attila Szalai gerekiyor. Evet, bakalım. Bu sefer Bamford, Jimenez var. Jimenez var. Gomez, Martin orta sahası. Kaleci değişmiş. Hadi bakalım. İkinci maça dur, onu bir atalım dışarıya da şey yapmasın. Sıkıntı çıkartmasın bize. Şöyle evet, Emre Mor'u koyalım. Ve ikinci maç, ilk maçı 2-1 yenmiştik. Bu maç çok önemli. 2-0. Zaha ve Joao Pedro. Çok iyiyiz, çok sağlamız, çok iyiyiz, mükemmeliz. Harikayız. Ve finalde Leicester City. Finalimiz Leicester City'ye karşı. Kolay bir final olmayacaktır. Office Central dedik. Standings dedik. Şöyle bir Süper Lig bastık. İkinciyiz. Evet, ikinciyiz. 10 puan fark atmış Galatasaray. Bu kadroyla da şampiyon olamadık. Kötü bir şey yani bu kadroyla şampiyon olamamak. Süper Lig'de bizden Joao Pedro ve Zaha var. Asist olarak Perisic. Gol yemeyen maçta Livakovic 5. Çok da iyi değiliz. Evet, final maçımız başlıyor. Leicester City'ye karşı. Evet, Konferans Ligi finali başlamış durumda. Niye bu kadar ağır bizim oyuncular onu anlamış değilim. Zaha.
Zaha'ya bak be. Zaha. Zaha. Ananı avradını ya. Çok iyi gitti de. O pas olmadı. Kaleye vuracaktık. Vuramadık. Evet, Cuadrado. Şimdi indirdik. Pedro. Zaha. Zaha. Yine Meslier. Zaha çok hareketli arkadaşlar. Evet, Zaha'nın o hareketi benim çok hoşuma gidiyor. Edin Dzeko. Dzeko. Yine Meslier. Şöyle bir Fenerbahçe görmek isterim bu arada. Evet, Edin Dzeko ile uzaklardan bir şut. Yine Meslier. Evet, bütün topları bu arada biz indiriyoruz. Dzeko. Dakikalar 30 oldu ama iyi bastırıyoruz ama olmuyor. Crespo güzel indirdi. Cuadrado. Şimdi Zayt. Aradan bıraktık. Dzeko tuttu, top çekti. Zaha'ya verdi. Zaha ve gol. Zaha attı. Wilfried Zaha. Abim benim be. Dzeko'dan asist, Zaha'dan ve 1-0 öndeyiz. Vardy ile bir gol krallık kapışması vardı Zaha'nın. Evet, güzel. Ryan Kent. Ryan Kent. Ryan Kent. Çok iyi sokulduk. Ryan Kent. Pası Batshuayi. Michy Batshuayi Atunga. Gollerini atmaya devam ediyor Batshuayi. Abi Batshuayi ayrı bir oyuncu. Evet, Rossi indirdi. Şimdi Zaha. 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 Çok şeye kaçtı ya. Balotelli'nin o yaptığı hareket vardı ya. Aynısını yaptı vallahi. Evet, güzel orta. Rossi. Messi. Batshuayi. Michy Batshuayi. Zaha ile iyi anlaşır. Şu Zaha bir gelse bak ne yaptı adam. Neler yaptı neler. Rossi. Şimdi Zaha. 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 Zaha gider. Zaha yapışır. Zaha bırakmaz. Pası Ryan Kent'e. Ryan Kent. Ryan Kent. Ve maç bitti. Evet, Fenerbahçe transfer söylentileri olan kadrosuyla Konferans Ligi'ni kazanmayı başardı. İşte Edin Dzeko filan hep böyle seviniyorlar Ryan Kent. Ligde şampiyon olamadılar ama taraftarlarını bu kupayla teselli etmeye çalışıyorlar. Bu kupa dediğimizde Avrupa Kupası bu arada. Konferans Ligi. Abi alırsan şampiyon olursun ya.
Evet, kupa töreni. Kupayı aldık. Maçı şu an izledim. Ligde gol kralımız yok. Asist kralımız yok. Ya evet arkadaşlar. Benim short videom vardı ya, Ali Yiğit Buruk diye. 99 overall'lık oyuncu Galatasaray'da kalmış. Ondan büyük ihtimal Galatasaray bu kadar fazla iyi oynadı. Yani o tamam, benim hatam. Bir şey olmaz o kadardan. Yani aslında birazcık şey bir video oldu diyelim. Nasıl diyeyim? Avrupa Ligi'nde başarılı olduk. Ama ligde başarılı olamadık, öyle diyelim. Ve Konferans Ligi'nde evet Zaha Vardy ile beraber Joao Pedro ve Livakovic gol yenmeyen maç kralı. Şöyle bir lige gelelim. Standing dedik. Ve evet, gördüğünüz gibi ligde 10 puanlı gerideyiz. Çünkü Ali Yiğit Buruk 25 gol 9 asist yapmış. 99 overall'lık bir oyuncuydu. Okan Buruk'un çocuğunun olduğu bir sezonu gidip simüle etmiştim. Ve o kadroyu yenilemeyi unuttum ben. Ondan dolayı Ali Yiğit Buruk'tan dolayı Galatasaray belki de bu kadar fazla puan almış durumda olabilir. Yani şu an bu lige bir şey diyemeyeceğim. Belki de Ali Yiğit Buruk olmasaydı biz şampiyon olurduk ama çok da sorun değil. Türkiye Kupası'nı alamamışız. Tam bir loser'ız. 4-2 kaybetmişiz. Ama Konferans Ligi'ni aldık. İsmail Kartal geldi ve tek Avrupa Konferans Ligi'ni aldı Fenerbahçe'sine. Belki de ligi de alacaktı Ali Yiğit Buruk olmasaydı ama. Şöyle bir squad diyelim. Squad up diyelim. 27 gol 6 asist, 23 gol 12 asist, 16 gol 4 asist. Hiç fena değil. 20 gol. Ama Zaha işte abi. Zaha'yı alırsan yapar. Perisic 12 gol 7 asist. Bence şeyin çok yararı olmadı. Cuadrado'nun çok yararı olmadı diyecektim. Gerçekten de olmamış. Ryan Kent'in de olmamış. Çünkü çok oynamamış. Emre Demir 11 maça çıkmış. Evet, bu videoluk bu kadar. İsmail Kartal'la sadece Konferans Ligi'ni alabildik. Yani şu kadroyla bence sadece Konferans Ligi az kaldı. Çünkü Ali Yiğit Buruk dediğim gibi 99 overall oradaydı. Belki de o yüzden şampiyon olamadık. Her neyse, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yani video fikirleri için yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.